Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşler, bugünkü dersimiz, tefsir dersimiz Bakara suresinin 45 ile 46. Ayetleri, 47. Ayetleri olacak inşallah. Vesta'inu bis sabri ve salah. Vesta'inu yani yardım dileyin, istiane edin. Bis sabri, sabırla. Yani meşakkatler, zorluklar üzerine sabır etme. İbadetler üzerine sabır etme, tahammül etme, dayanma. Cihadın meşakkatleri üzerine sabır etme. Dini mubini hakim etmek üzerine sabır etme. O yolda sıkıntılar karşısında sabır etme. Ve salah, namazla da istiane. Yani namaz, bir namaz ki suri bir namaz değil, şekli bir namaz değil, kalbi bir namaz insan kıldığı zaman inne salate tenha anil fahşai vel munker. Çünkü namaz insanları ne yapar? Münkerden, kötülüklerden insanları alıkoyar namaz. Rabbimiz Kur'an-ı Azimuşşan'da öyle söylüyor yani. Hem Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in de bu konuda yani bir hadisi vardır. Yani dünyanızdan benim en çok yani sevdiğim yani kadınlardır ve güzel olan kokudur ve kurratu ayni fis salah. Namazda benim göz mutluluğum da yani namazdır. Peygamber aleyhissalatu vesselam hadis-i şerifte de öyle söylemiştir yani. Ankebut 45'te baktığınız zaman namazla ne yapılır? İstiane edilir. Namaz ki insan yani kalbi, ruhi, iç dünyasını tamamen o Kur'an'ın anlatımına, Kur'an'ın içeriğine, Rabbin emirlerine verdiğin zaman o salat ne yapar? Tenha anil fahşai vel munker. İnsanı fuhuştan ve munkerden, kötülüklerden ne yapar? Alıkoyar. Fuhuştan insanları alıkoyar. Rabbim bizleri o namaz gönülden, kalpten namaz kılanlardan eylesin inşallah.
Ve inneha lekebiretun. Bu namaz diyor ağırdır. Yani sakildir. Kimler üzerine sakildir namaz? Münafıklar üzerine sakildir. Kimler üzerine namaz ağır gelir? Fasıklar üzerine ağır gelir. Kimler üzerine namaz ağır gelir? Rabbinden uzak olanlar için. Bu bir mutlakiyet burada vardır. İlla alel haşi'in. Yani bu ağırdır ama haşe korkanlar. Allah'tan korkanlar, yarın Allah'a varacaklarını, hesap vereceklerinden korkanlar, amel defterlerinden korkanlar, roje mahşerde nelerle karşılayacağından korkanlar için bu ne değildir? Allah'ın emrine boyun eğenler yani anlamına. Onlar için bu ne değildir? Onlar için bu zor değildir yani. Kimdir bu yani korkanlar, haşeler? اَلَّذ۪ينَ يَظُنُّونَ اَنَّهُمْ مُلَاقُ رَبِّهِمْ. Onlar ki ya'takidun, inanırlar. Eykanun, yakin ederler. Ennehum mulâku rabbihim. Rablerine varacaklarını, Rableriyle karşılaşacaklarını, hesapla karşılaşacaklarını. Onlar için namaz kılmak ne değildir? Zor değildir. Namaz bilakis onlar için kurretu ayn olur. Namaz onlar için sıkıntılarda secdeye kapılıp onların hüznünü götürme bir ibadet olur. Humumlarını götürme ibadeti olur. Onları mutmain eden bir ibadet olur. Onları rahatlatan bir ibadet olur. وَاَنَّهُمْ اِلَيْهِ رَاجِعُونَ Ve Rablerine döneceklerine de ne yapanlar? İman edenler. Burada yani bu yazunnun ayeti burada zen yani şek anlamı, kalk anlamı değil, tereddüt anlamı değil. Bilakis burada zen mana nedir? Mana yakindir, mana inanmaktır. Çünkü burada olmuyor. Yani hani o Rablerine yani zannedenler olmaz yani. Onun için Kur'an'da biz baktığımız zaman zan mana i'tikad gelir, zan mana ilim gelir, zan mana yakin gelir, zan mana şek de gelir yani. Mesela yani hatta iza daqat aleyhimul ardu bima rahubet ve daqat aleyhim enfusuhum ve zannu en la melce minallahi illa ileyh. O üç tane Tövbe suresinin 118. ayetinde Tebuk suresinin savaşından geri kalan o üç tane insan ve zannu i'tekadu en la melce minallahi illa ileyh. Allah'tan başka iltica edecekleri hiçbir şey yok. Burada da zan mana nedir? Zan burada mana i'tikaddır, yakindir.
Aynı şekilde ilim de bana mana zan gelir. Mesela yani Mumtahine suresinin 10. ayetinde yani ya eyyühellezine amenu iza ca'akumul mu'minatu muhaciratin femtahinuhunne Allahu alemu bi imanihinne fe in alimtumuhunne mu'minatin. Yani eğer siz onların mümin olduğunu bilirseniz. Çünkü kalpte kimse bilmez. İçeriği bilen Allah'tır. Yani görülmeyen şeyleri bilen Allah'tır. O zaman burada ilim mana nedir? Mana zandır. Bak burada da zan manası gelmiştir yani. Yine başka bir ayet-i El-Hakka suresinde yazunnûne ennehum mulâku rabbihim. Yani Rablerine yani evet yazunnûne ennehum mulâku rabbihim yetekayyenûn yeteyekkanûne ennehum seyulâkullah yani. Yine başka El-Hakka suresinde de yani aynı ayeti kerime orada da geçiyor. Yani burada zannın ne manasına olduğunu, zannın mana yakin olduğunu yani başka ayet-i kerimelerde vardır. İlmin mana zan anlamına geldiği gibi zannın da mana ilim anlamına Kur'an'da birçok yerde geçer ve bilinir. Yani mesela yani bu El-Hakka suresinin 20. ayeti İnni zanentu enni mulakin hisabiye. Mesela inni zanentu yani ben düşündüm, şek, tereddüt anlamı olmaz. Burada nedir mana? Eykantu. Mana alimtu. Yani ben onu bilirim, yakin ederim manası. Burada da zanne manasına gelmiştir. Yakin manasına gelmiştir. Kur'an'ı Kur'an'la tefsir etmenin en hayırlı tefsir Kur'an'ı Kur'an'la tefsir etmektir. Ya eyyuhel ya beni İsrail ezkuru ni'metiyelleti en'amtu aleykum. 47. ayet. Ey İsrailoğulları! Uzkuru ni'metiyelleti en'amtu aleykum. Hatırlayın, zikir edin. Yani onu anlatın. Şükür edin. Burada mana yani oturup zikir etmek, onu söylemek anlamında değildir yani. Allah'ın İsrailoğullarına vermiş olduğu nimetleri, yani çokça nimetler vardı. Lakin onlar ne yaptılar? Onlar o nimetleri inkar ettiler. Oysa o nimetleri yani şükranla, o nimetleri Allah'a ibadet etmeyle o nimetlerin karşılığını hem bedensel hem ruhsal olarak karşılamaları lazım iken lakin onlar ne yapmadılar? Onlar öyle yapmadılar. Yani Allah'ın İsrailoğullarına vermiş olduğu birçok nimet vardır. Mesela burada İnna Allah emerel mu'mine bima emerel bihil mursalin. Allah diyor yani müminlere emrettiğini mursallere de emretmiştir. Ya eyyühellezine amenu kulu min tayyibati ma razaknakum veşkuru lillah. Ey iman edenler, Size verdiğimiz o güzel temiz rızıktan yiyin ve Allah'a şükredin. İn kuntum iyyahu ta'budun. Eğer siz gerçekten Allah'a ibadet ediyorsanız ne yapmanız lazımdır? Allah'a şükür etmeniz lazımdır. Şimdi bu ayet-i kerime ya beni İsrail ezkuru ni'metelleti en'amtu aleykum ve enni faddaltukum alel alemin. Ve ben ne yaptım? Sizi sizin döneminizdeki olan bütün topluluklar üzerine tafaddul ettim. Buradaki tafaddul nimet tafadduludur. Yani size verdiğim nimetleri başka bir topluma onu vermedik. Yani sizden peygamberler gönderdik, düşmanlarınıza karşı size yardım ettik. Düşmanlar sizin çocuklarınızı keserken, erkek çocuklarınızı, kız çocuklarınızı diri bırakırken kendilerine hizmet etin. O durumdan biz sizi kurtardık. Sizi garktan kurtardık. Sizi Firavun'un bütün zulmünden kurtardık. Yani düşmanınıza, yani onun pençesinden kurtarmak için düşmanınıza 9 tane mucize gönderdik. Kur'an'da öyle söylüyor. Aslında bu ayet-i kerimenin en güzel tefsiri Kur'an'ın kendisi yapıyor. Ne sağa sola atmayalım yani bunu. Şurada yani ve enni faddaltukum alel alemin, bu fazileti Kur'an kendisi Musa aleyhisselamın diliyle bunu bize beyan ediyor. Yani Maide suresinin 20. ayeti. Ve iz kâle Musa li kavmihi. Musa diyor kavmine dedi ki ya kavmi, ey kavmim, uzkuru nimetallahi aleykum. Uzkuru şkuru. Yani hem anlatın ve şükür edin Allah'ın üzerinizdeki olan nimetleri. İzceale fikum enbiya. Yani niçin? Çünkü Allah diyor sizden nebiler eyledi. İsrailoğullardan peygamberler gönder, Resuller gönderdi. Resullere mucizeler verdi yani. Ve cealekum muluken. Sizi padişahlar eyledi. Süleyman Aleyhisselam hem padişahıydı hem nebiydi hem Resul'di yani. Ve atakum ma lem yu'ti ahaden minel alemin. Ve size verdiğini alemlerden de hiç kimseye ne yapmamıştır? Vermemiştir. Bu Allah'ın İsrailoğullarına onların dönemindeki mutlak bir şekilde onlara tafaddül ettiğidir. Fazilet mana nedir? Yani Allah'ın insanlara nimetleri bahşetmesidir. Buradaki üstünlük insanların üzerindeki olan üstünlük anlamı değil. Bugünkü dinden, imandan, İslam'dan, Nebiden, semadan, bütün nebilerin getirdiğinden uzak, insanlıktan nasibini almamış, sadece kendini bu isimle, yani bu İsrail ki Yakup Aleyhisselam'ın ismidir.
Beni İsrail de onun çocuklarıdır. Kendilerini o masum olan peygambere nispet ederek ve o peygamberlerin eserinden, yani eser yoktur bunlarda. O peygamberlerin buyruklarından bunlardan eser yoktur. Allah'a inanç noktasında hiçbir şey yoktur. Kendilerini bunlara nispet etmeleri ve biz dünyanın efendileriyiz, dünyanın efdalleriyiz. Niye Allah bizi böyle yapmış? Bu yalanlarla da kendilerini avutmaya, kendilerini yani şey yapmaya, ne yapıyorlar? Üstün kılmaya çalışıyorlar. Oysa Kur'an öyle demiyor. Yani Kur'an İsrailoğullarına, evet o zamanın müminleri onlardı, dindarları onlardı, Müslümanları onlardı. Zulmü, İslam için zulümle karşılaşan onlardı. Dinleri için ölenler onlardı. Çünkü Musa vardı. Ondan sonra İsa vardı. Bunlar Nebi, bunlar Resul, bunlar Peygamber. Muhammed Mustafa nasıl ki peygamberdir, Kur'an'ı bize getirmiş, bizim uymamız lazımdır. Onlar da aynen bizim gibidir yani. Allah bu ümmete nasıl ki Kur'an nimetini, Kur'an'la amel etmeyi emretmişse onlara da aynen o ayet-i kerimelerle emretme ve o nimet, bunlar bir nimettir. Ve onlara daha ayrı ayrı mucizeler de vermiştir. Allah burada bunu söylüyor. Yani diyor ki Rabbiniz sizlere o kadar nimet bahşetti ki, o kadar fazilet size verdi ki Muhammed Mustafa'ya ve bu Kur'an'a ilk iman eden sizlerin olmanız lazımdı. Çünkü bunu bilen sizsiniz. Kötülüklerden kaçma, kaçınma noktasında sizin kaçmanız lazımdı. Bu dine ilk iman eden sizin olmanız lazımdı. Çünkü siz kitap ehli olmanız itibariyle bu Kur'an'da zikredilen birçok meseleyi bilmektesiniz. Farkındasınız çünkü Tevrat bunları anlatıyor. Çünkü İncil bunları anlatıyor yani. Onun için Allah diyor biz o kadar nimet size verdik, o nimetlere karşı şükür etmeniz gerekirken, yani bu Kur'an nimeti de normalde onlar için bir bağıştır. Bizim için olduğu gibi onlar da, çünkü Muhammed Mustafa gönderildikten sonra daha yani İsraillikle ondan sonra Hristiyanlık falan kalmadı. Onlar o iddiada bulunsalar dahi bu ümmetin mahlukatlarıdır, bu ümmetten sayılırlar ve bu peygambere iman etmediklerinden ötürü de normal ehli kitabın gavurları Allah onlara diyor. Yani iman etmeyenleri, ehli kitabın müşrikleri onlara diyor. Yani Kur'an bunu söylüyor onlar için. Yoksa normal onlara bu tafaddülü yaptığı gibi Kur'an'da aynı şekilde bizler için de mesela kuntum hayre ummetin uhricet nas temurna bil ma'ruf ve tenhavne anil munker. Ali İmran suresi 110. ayette bizler için söylüyor. Sizler diyor toplumlar içerisinde çıkartılmış en hayırlı bir topluluksunuz. Yani o günkü Allah'ı inkar eden, Allah'a eş koşan, Allah'a ortak koşanlar içerisinde iman eden tek muvahhid bir toplum sizsiniz. Şimdi bizler de eğer bu yani Kur'an ki gelmiştir, o hayriyet, Hayriyet noktasındaki Allah kıyamet gününe kadar bu ümmetin hayırlı olduğunu. Yahudiler de iman etseler onlar da hayırlı olurlar. Hristiyanlar iman ettiği zaman onlar da bu toplumun içine girip bu hayırlı olurlar. Ama onların kendi kendine biz üstünüz yani demeleri bu ne değildir? Bu doğru değildir. Bizler de toplumlar içerisinde yani çıkartılmış, zuhur etmiş en hayırlı bir ümmet. Eğer bu ümmet Kur'an'a yüz çevirirse, Kur'an'a sırt çevirirse, Kur'an'la amel etmezse, Kur'an'ın evamirleriyle hayatına yön vermezse, Kur'an'ın emirlerini pratik hayatta kendi ameline yansıtmazsa, işine yansıtmazsa, aşına yansıtmazsa, ailesine yansıtmazsa, çocuğuna yansıtmazsa, toplumun idare şekline yansıtmazsa, Yahudiler neyse bunlar da bu olur. Bunun adı Müslümandır, İslam'la alakası yok. Onun adı da Yahudidir veya Hristiyandır. Ne fark eder? O da Tevrat ve İncil'e yüz çevirmiştir evamirlerine. Bu da Kur'an'ın evamirlerine yüz çeviriyor. Ne fark eder? Hayriyet, bu ümmetin hayırlığı, o bir avuç Müslüman ki Mekke'de iman etti ve sonuna kadar vefat etti, o hayriyet kıyamet gününe kadar iman eder. Kimler devam eder? Kimler için? Bu yolda yani tevhide inanıp, Muhammed Mustafa'ya inanıp o yolu izleyen, o yol üzerine baki kalanlar. Yoksa ben Müslümanım, ben bir toplumun işte insanların en hayırlısıyız, biz topluluklar içerisine çıkmayacağız. Ama Kur'an'la alakası yoktur, dinle alakası yoktur. O ki adı Müslümandır ve o ki adı Yahudidir. İsimler sadece değişiktir ama ruhi, bedeni, amelde herhangi bir farkları yoktur. Korkarım bunlar da o Yahudilerin cehenneminde ateşinde yanacak, o Hristiyanların ateşinde yanacak. Allah bizleri muhafaza etsin. Bu ayet-i kerimeyi de biz bu şekilde algılayalım, bu şekilde mana edelim. Musa aleyhisselamın ve idkâle Musa li kavmihi ya kavmi zkuru ni'metallahi aleykum iz ceale fikum enbiya ve cealekum muluken ve atakum ma lem yu'ti ahaden minel alemin ayet-i kerimesini ya bununla mana ederiz ya da normal deriz ki yani bunlar Musa döneminde kendi dönemlerinde Allah'ın onlara bahşetmiş olduğu bir fazilet doğrudur onların döneminde. Allah peygamberleri onlardan gönderdi, nimetleri onlardan gönderdi, İslam dini onlardaydı. Onlar topluluklara götürüyorlardı. O dönemin eftalleri onlardı. Bu dönemin de eftalleri, hayırları kimdir? İman edenlerdir. Allah yolunda cihad edenlerdir, çaba gösterenlerdir. Allah'ın dinini hakim etmeye çalışanlardır. Allah'ın dinini kendi hayatına yansıtmaya çalışanlar. Nasıl ki bu ümmetin en hayırları onlardır. Onların döneminde de en eftal olanlar toplumlar içerisinde onlardır. Yani onların o eftaliyeti kıyamet gününe kadar yani sürer, öyle bir anlam yoktur. Bu ümmetin kisi de aynısıdır. Bak, bu ümmetin hayırlısı kimdir? O hayır üzerine baki kalandır.
Eğer o hayriyetten çıkarsa onunla bu ümmetle bir alakası kalmaz yani. Rabbim bizleri muhafaza eylesin Yahudi ve Hristiyanların izlediği yoldan. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.